Burada ben size 4 ayrı kanal üzerinden gelecekle ilgili tahminimizi, İsrail'in yıkılışını, Kudüs'ün kurtuluşunu 4 ayrı bilgi bandı üzerinden inşallah aktarmaya çalışacağım. Bu 4 bandın tamamı da içtihattır, tahmindir, yorumdur. Şimdi bu 4 band neler? 1. Sünnetullah açısından, yani Cenab-ı Hakk'ın manevi kanunları açısından İsrail şu an bir yıkılış sürecindedir. 2. Kur'an ayetlerine göre, konuyla ilgili Kur'an ayetlerine göre ki bunlar en göze batanları, alimlere de en çok mevzu teşkil edenleri İsra suresinin başındaki ayetlerdir. Özellikle 5, 6, 7, 8. ayetlerdir. Bunları kastediyorum. Kur'an'ın bakış açısına göre İsrail şu an yıkılmaktadır. 3. Konuyla ilgili sünnete göre, hadislere göre İsrail yıkılmaktadır. 4. Bu mevzuyla alakalı Batılıların kabul edeceği özellikle maddi, sosyolojik, olgusal verilere göre, bilgilere göre İsrail yıkılmaktadır. Bunlar arkadaşlar 4 başlık. 5. bir başlık ilave edip etmemekte tereddüde düştüm notlarımı hazırlarken. Etmedim neticede. Eğer etmiş olsaydım 5. başlıkta da diyecektik ki Muharref Tevrat ve İncil ayetlerine göre de İsrail yıkılmaktadır. Ama böyle bir başlığı 5 diyerek müstakil bir bilgi bandı haline dönüştürmeye benim şahsen Müslüman vicdanım el vermedi. Her ne kadar söylenenler bizim lehimize olsa bile kaynak tahrif edilmiş olduğu için İslami açıdan, hatta itikadi açıdan sorunlu geneli itibarıyla bir kaynak teşkil ettiği için başlı başına Tevrat'a göre de İncil'e göre de zaten İsrail yıkılmaktadır. Bu yıkılışın Tevrat ve İncil'de de çok sayıda detayı vardır demeyeceğim. Bunun uzun boylu üzerinde durmayacağım.